Elhamdülillah ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve nebiyyina Muhammed. Selamünaleyküm, hayırlı geceler, hoş geldiniz. Biz insanlar bazı kelimelerle birbirimizi tanımlarız. Cesur yürekli adam, ne kadar nankör bir kişi, çok sinirli birisi, çenesi çok düşük, o kadar konuşuyor ki, saygılı, sevgili, beyefendi biri vesaire. Biz kendi kendimize böyle tanımlamalar yapıyoruz. Peki Allahu Teala biz insanları kadınıyla erkeğiyle nasıl tanımlıyor? Kur'an-ı Kerim'de insanlar hangi yönleriyle ele alınıyor? İnşallah bu cuma akşamında bizim için büyük ipuçları verecek, kendimizi tanımlayabileceğimiz 5 maddeye dikkat çekmeye çalışacağız. Efendim malumunuz bir ürünün mucidi yani üreticisi olan kişi veya şirket neyse o ürünü en iyi bilendir. Ne zaman bozulur? Hatta garanti kapsamı içinde veya dışında olan etmenler nelerdir? Bunlar belirlenir ve o ürün hakkında bir kullanım kılavuzu yer alır. Durum böyleyken elbette insanı ve her şeyi yaratan Allah Azze ve Celle kulunu herkesten daha iyi tanır. Bakalım biz nasıl anlatılıyoruz? Rabbimizin en şerefli varlık olarak yarattığı insanlar diğer yaratılanlardan farklı. Beşeri vasıfları, bazen meleki özellikleriyle. İnsanın Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle farklı özellikleri var. Bu özelliklerine rağmen Rabbinin huzurunda yaptıklarından ve yapmadıklarından sorguya çekilecek olan insan, akıl ve düşünme nimeti verilmiş tek varlık. Kardeşlerim, insan nefis taşıyan ve nefsinin isteklerine muhatap olan yetmiyor ve o isteklere karşı zafiyet içinde zayıf olan bir varlıktır. Tuli emel denir, belki duydunuz. Yani bitmek, tükenmek bilmeyen isteklerimiz, heveslerimiz, arzularımız. Yani hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünyaya bağlanmamız. Bunun zıddı da var. O da kasri emel deniyor. Yani hemen ölecekmiş gibi sadece ahiret için çalışmak, dünyayı ıskalamak. Aslında bir müminin hayatı işte bu iki durum arasında gelir gider. İnsanın dünyada ebedi olma hevesi yine ah şu nefsimizin tükenmek bilmeyen istekleriyle ilgili. Mal, mülk sevgisi, şöhret düşkünlüğü, adının yaşaması gibi şu dünyaya ait istekler insandaki ölümsüzlük arzusuyla birebir ilgili.
Ama biliyoruz ki ölümsüzlük ve sonun olmaması, bu sıfatlar sadece Allah'a mahsustur. Zatının dışında her yaratılan varlık aleminden diğer aleme, ukba alemine göç edecek ve hesap günü Rabbine hesap verecektir. İşte biz insanları anlatan Kur'an'ın ilk tespiti. İnsan nankördür. İlk önce bilmemiz gerekir ki Allah Azze ve Celle kimsenin şükrüne, hamdine muhtaç değildir. Bir kimsenin nankörlüğü ya da şükran duygusundan yoksunluğu yüzünden uluhiyeti ne eksilir ne de artar. O, bizzat kendi öz gücüyle her şeye hükmedendir. Onun hakimiyeti, yarattığı insanların, cinlerin onu tanımasına veya inkar etmesine bağlı değildir. Hatırlayacaksınız, zaten benzer bir husus Kur'an-ı Kerim'de buyruluyor, Musa aleyhisselamın dilinden ifade ediliyor. Ne buyuruldu? Siz ve yeryüzünde bulunanlar hep nankörlük etseniz, iyi biliniz ki Allah müstağnidir. Yani sizin şükrünüze muhtaç değildir. O, zatında övülmüştür buyruluyor. Aslına bakarsanız, gerek toplumumuz, gerekse biz insanlar nankörlük ederek kendi sonumuzu hazırlıyoruz. Çünkü en büyük gaflet, nimete karşı nankörlük etmektir. Bir anlamda bu, kendi yaradanına karşı kulluk görevini yerine getirmemekle aslında eşdeğer bir durumdur. Kur'an'a genel olarak baktığımızda nasıl sonuçlar doğurduğunu şimdi Kur'an-ı Kerim bize anlatıyor. Allah size güven ve huzur içinde olan bir kasabayı misal verir. Her taraftan oraya bolca rızık geliyordu. Ama Allah'ın nimetlerine nankörlük ettiler. Bu yüzden Allah onlara yaptıklarına karşılık açlık ve korku belasını tattırdı. Acizane buradan hemen anlayabiliyoruz ki nankörlük adeta insanı tanımlayan bir özellik durumunda. İnsan nedir dendiğinde belki de ilk başta bu geliyor. Başımıza bir olay, bir musibet geldiğinde Rabbimize yalvarıyor, kendimizi emniyette hissedince, maddi yönden veya sıhhat yönünden rahatlayınca, ferahlayınca da onu unutuyoruz. Rabbimiz bize nimet verdiğinde seviniyor, fakat kendi hatamız yüzünden diyelim, başımıza bir kötülük geldi, hemen nankörlük huyumuz yeniden canlanıyor. Zaten bizi en iyi tanıyan Rabbimiz Celle Celaluhu bakın ne buyuruyor?
Denizde başınıza bir musibet geldiğinde Allah'tan başka tüm yalvardıklarınız kaybolup gider. Fakat O, sizi karaya çıkararak kurtarınca yüz çevirirsiniz. Zaten insanoğlu nankördür. Ne müthiş bir anlatım, kısa ve öz. İnsanlar denizde gemiyle seyahat ediyorlar. Bir felaket, fırtına, dalgalar 4-5 metre yükseliyor. Bu durumda kimilerinin tam bilip güvendikleri bütün uydurma güçler o anda bir fayda veriyor mu, vermiyor. Ben şunun oğluydum, bunun kızıydım. Şu kadar zengindim, bankada bu kadar hesabım vardı. Ben ateistim, deistim, şuydum, buydum. Allah ile baş başa kalınıyor ve bir bakıyorsunuz ki Allah'a inanmadığını söyleyenler böyle zor durumlarda birden Allah'a yalvarmaya başlıyorlar. Fakat biraz rahatlık oldu mu yine eski hallerine dönüyorlar. İşte Kur'an-ı Kerim'de bizim bu hallerimiz bu gemi örneğiyle nankörlük olarak niteleniyor. Hemen şu eklemeyi de yapalım. Bu ifade aynı zamanda bir kısım insanların günlük hayatlarında Allahu Teala'yı hiç zikretmedikleri, unuttukları, onu adeta hayatlarından sildiklerini, sanki Allah Celle Celaluhu haşa yokmuş gibi davrandıklarını, fakat çaresiz kaldıkları zamanda ona sığındıklarını, şartlar normalleştiğinde yine unuttuklarını bize anlatıyor. Elbette biz insanız. Türlü türlü felaketlerle karşı karşıya kalabiliriz ve kalıyoruz da. Bu sebeple rahatlık, esenlik zamanlarında da, sıkıntı zamanlarında da Allah ile beraber olmak gerekir. Çünkü bizim güvenliğimiz bütünüyle hayatımız geçicidir kardeşlerim. Ne kadar çok kilitli kapılar ardında hayatımızı sürdürmeye çalışsak, her yere kameralar bağlasak, güvenlik güçleri vesairesi de olsa, Allah'tan başka bizim vekilimiz, güvenip dayanacağımız yoktur. Sonunda varacağımız yerde zatının huzurudur. Bu yüzden samimi, dürüst ve gerçekten akıllı kula yakışan odur ki, hayattayken de, güven içindeyken de Rabbi ile olsun, şeytana aldanıp Allah'ın yolunu terk etmesin. Nankörlükle ilgili seçtiğimiz son bir ayet. Biz insana katımızdan bir rahmet tattırdığımız zaman ona sevinir. Ama elleriyle yaptıkları yüzünden başlarına bir kötülük gelirse, işte o zaman insan pek nankördür.
Allah'a sığınıyoruz. Ve Kur'an-ı Kerim'de yer alan, insanı tanımlayan ikinci madde. İnsan acelecidir. Kardeşlerim, bir olay nakledeyim vaktinizi almamak için. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında hadise veda haccında meydana geliyor. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Arafat'ta vakfe yaptıktan sonra ashabıyla birlikte Müzdelife'ye doğru gidiyor. Ashab-ı kiramdan bazıları Müzdelife'ye bir an önce varmak için acele acele gitmeye başladılar. Niyetleri güzel bir niyetti. Develerinin hızlı gitmesi için onları kamçılayanlar da oldu. Geride kalanların çıkardığı bu gürültü sebebiyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları uyardı. İkazına kulak vermeleri için kamçısını yukarı kaldırarak onları uyardıktan sonra buyurdu ki, İnsanlar, yavaş olun, acelecilik yapmakla sevap kazanılmaz buyurdu. Ya, bugün de bunu biraz düşünmeye ne dersiniz? Sevdiğimiz, değer verdiğimiz birini görmek uğruna veya cuma namazında daha ön saflarda namaz kılıp sevabımı fazlalaştırayım derken insanlara eziyet etmek, onlara zarar vermek veya kalplerini kırmak bizi düşündürmeli. Sevap kazanmak düşüncesiyle elbette hayırlı işlerde acele etmek iyi bir şeydir. Ama insanlara zarar vererek, hayvanları döverek, çiçekleri, ağaçları yok sayarak bu olmaz. Böylece sevap kazanayım derken günah kazanmış oluruz. Demek ki Müslümanlar hayırlı işleri yaparken bile itidalli, ağır başlı ve sükuneti elden bırakmayan insanlardır. Biz herkesten daha fazla düşünceli, daha fazla kurallara riayet eden insanlar olmalıyız. Kur'an-ı Kerim'de ikinci madde insanların aceleci olmalarıydı. Peki nerede acele etmek gerekiyor? Hayır yaparken, o da ölüm vaktinin ne zaman olduğunu bilmediğimiz için, vaktin kıymetini bilmek içindir. Onu yaparken bile insanları üzerek, kırarak, mahvederek bir sevap işlenmez. Kur'an-ı Kerim, biz insanları anlatmaya, tanımlamaya devam ediyor. İnsanoğlu acizdir. Ne kadar garip ki, kendini büyük gören, icatlar üzerine icat yaptığı için kendini bazen ilahlaştıran, gurura, kibre kapılan insan, gözü olmayan küçücük bir akrebe, ayağı olmayan, uzayıp giden bir yılana mağlup olur. Küçücük bir sivrisineğin saldırılarından acize düşer de, gecenin bir vakti, yatağın bir orasında bir burasında döner durur.
Lakin acizliğini, zayıflığını unutur. Yemeden yaşayamayan, içmeden yaşayamayan, nefes almadan yaşayamayan, ihtiyaç sahibi olan insan bu zayıflığını unutur, gururlanır, kibirlenir ve kendi sonunu hazırlar. Evet, Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde insanın acizliğine dikkat çekiliyor. İnsanların başına her zaman musibetlerin inebileceğini hatırlatan ayetler de işte bu türden. Buyruluyor ki, o kentlerde yaşayanlar, geceleyin uyurlarken azabımızın kendilerine gelmeyeceğinden emin mi oldular? Ya da o memleketlerin halkları kuşluk vakti gülüp oynarken kendilerine azabımızın gelmesinden emin mi oldular? Yoksa Allah'ın tuzağından emin mi oldular? Ziyana uğrayan kavimden başkası Allah'ın tuzağından emin olamaz. Neyi öğrendik? Allah Azze ve Celle'nin dinine karşı tuzak hazırlayanlara en büyük ve karşı koyulamayacak tuzak Allah tarafından verilir. Yine şu ayette insanın acizliğine işaret eder. Semada olanın sizi yere geçirmesinden emin mi oldunuz? O vakit bakarsınız ki yer çalkalanmaktadır. Semada olanın üzerinize taş yağdıran bir kasırga göndermesinden emin mi oldunuz? Bu uyarımın nasıl olduğunu yakında bilirsiniz. Onlardan öncekiler de yalanlamıştı. Ama benim onları reddim nasıl oldu gördünüz. Bu afetlerden ve acziyetini unutmaktan da Rabbimize sığınıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de insanı tanımlayan dördüncü maddedeyiz. Az şükretmek. İbrahim suresinde şöyle buyrulur. O, size istediğiniz her şeyden verdi. Eğer Allah'ın nimetini saymaya kalkışırsanız, onu sayıp bitirmeye güç yetiremezsiniz. Gerçek şu ki, insan pek zalimdir, pek nankördür. Şükür aslında imanın aynasıdır. Şükürsüzlük hali de doğrudan doğruya, Allah korusun, küfrün göstergesidir. Şükreden bir insan her nimetin farkındadır. Hem de nimeti vereni nereden geldiğini bilir. Üzerinde bulunan maddi, manevi bütün değerlerin kendisine ilahi birer vergi olduğunu, bunların her birinin bir hikmet üzere verildiğini, boşu boşuna verilmediğini, çok önemli bir kıymet taşıdığını tamamen anlamıştır.
Sahip kılındığı her şey için sevinç ve teşekkür dolu olarak bunları veren ve kendisini bunlarla donatan Rabbine hep şükranlarını sunar. Öyle ki kavuştuğu her bir nimet için tek tek bunların tamamını ve sürekliliğini düşünerek her zaman Allah'a teşekkür eder. Ona karşı hep şükran duygusu içinde bulunur. Kendisine verilmemiş, kendisinde olmayan başkalarında olan nimetlere de şu gözle bakar. Ya benim üzerimde Allah'ın Azze ve Celle onca nimeti varken olmayanlara nasıl bakarım? Çünkü düşünür ki o akıllı kul, onu varlık alemine çıkaran Rabbini düşünür. Rabbi bu hayatta onun nelere ihtiyacı olduğunu, havada ne kadar oksijen ve azot olması gerektiğini, kalbin nasıl atması gerektiğini ve etraftaki bunca nimetin, dünyanın nelerle donatılması ve desteklenmesi gerektiğini en iyi bilendir. O Rahman ve Rahim'dir. İşte bu yüzden insan varoluşundan itibaren ilahi rahmet ve cömertlikle kuşatılmış ve daima elinden tutulmuştur. Yani Rabbi tarafından asla yalnız ve garip kalmamıştır, bırakılmamıştır. Ona gerçekten gerekli olanı Rabbi ondan hiçbir zaman esirgememiştir. Böyle olmasına rağmen ne kadar az şükrederiz, öyle değil mi? İblis de iblisliğini yapıyor bu arada, başkalarının elinde veya evinde gördüğümüz nimetler veya duyduklarımız bizi hemen isyana, şükürsüzlüğe sevk ediyor. Halbuki bir nefes alıp vermenin şükrünü belki de hayatımız boyunca yerine getiremeyeceğiz. Hayatı boyunca gözleri görmediği için bir gözünün olmasını isteyen ama kardeşimiz bir tarafa, bebekliğinden ölene kadar her yere gözüyle bakabilmiş, görebilmiş bir insan, gözünün değerini bilemeyecektir. Çünkü insan bazı şeyleri kaybettiği zaman anlayacaktır. Allahu Teala'dan niyaz ediyoruz. Bizi şükür ehli kullarından eylesin. Amin. Ve Kur'an-ı Kerim tanımlamalarından bir tanesi, hırsına yenik düşmesi. Kardeşlerim, hırs, herhangi bir şeye karşı daha fazla istekli olmak veya düşkün olmak diyelim, aç gözlülük.
diye tanımlanabilir. Yani bir şeyi istiyorsun, onu elde etmek için normalde uğraşman lazım. Ama aşırıya kaçıyorsun. Geceni gündüzüne katıyorsun. Helal mi haram mı hiç bakmıyorsun. İnsanları kırıyor muyum? Kul hakkı yiyor muyum acaba diye. İşte bunu unutur hale gelmek bu hırsa giriyor. Hırs daha çok insanın mal elde etmek ve zenginlik arzusuyla işte makam, mevki sahibi olmak arzuları üzerinde görülüyor. Mal ve mevki, dünyanın iki temeli. Mal, insana yararlı eşyaya hakim olmak, mevki, saygısı ve itaati arzu edilen, artık kimse o insanlara hakim olmak sevdası. Evet, insan yaratılışı gereği malı sevdiği gibi makamı da sever. Çünkü makam maldan da etkilidir. İşte bundan dolayı insan, zengin olmaktan daha fazla makamı tercih eder. Biz insanların bu iki eğilimi eğer ölçülü olursa, eğer kontrollü olursa bir zarar vermez. Hatta bize yararlı da olabilir. Çünkü insana ihtiyacını gidermek için belli bir miktar mal gerekir. Makam da öyledir. Yaşamak için yemeğe ihtiyaç olduğu gibi, yardım edilecek insanlara, yol gösterecek bir öğretmene, hocaya, haksızlık ve saldırıdan koruyacak bir adalet sistemine de ihtiyaç vardır. Şimdi herkes her şeyden anlayacak ve sorumlu olacak diyemeyiz. Bir hizmetlinin gönlünde onu kendisine hizmet etmeye yöneltecek kadar, arkadaşının gönlünde de onu kendisine arkadaşlık ettirecek kadar bir sevgi bulunmalıdır. Hocasının kalbinde de onu yetiştirecek, irşada yönlendirecek kadar bir değerin bulunması kötü değildir. Yani öyle olmazsa insanın ne işçisi çalışır, ne arkadaş arkadaşlığını sürdürür, ne de öğretmen öğrenci ilişkileri olur. Dolayısıyla mal gibi gayelere erişme aracı olan makam da kötü değil ama bunların bizzat kendilerini sevmemeli, bunları bir amaç olarak değil, amaca ulaşmak için bir araç bilmek lazım. Derler ya, parayı kalbine değil, cebine koy diye, o hesap. Yani en önemli çizgimiz sınırı aşmamak. Sınır nedir? Helal, haram demeden istediğimiz o şey için uğraşıyorsak, insanları kırıp, biçip, mahvedip, yine de ben yolumda gideceğim diyorsak bu kötü bir eğilimdir.
Çünkü insan, programımızın ilk dakikalarında paylaşmaya çalışmıştık, meleklerden de üstün olabileceği gibi hayvanlardan da aşağı olabilmektedir. Bir asansör gibi düşünün, bir yukarı bir aşağı çıkıyoruz. İşte son anımızda ölümümüz ne olarak olacak onu düşünmek lazım. Biraz düşünsek aslında, şu geçici şeyler uğruna kendisine sonsuz hayatın mutluluğunu sağlayacak dini bırakmanın doğru olmadığını insan anlamaz mı? Kim gerçek kemal ile hayali kemali birbirinden ayırırsa, onun gözünde mevkiin değeri küçülür diyor bir eserde. Yani diyor ki, tamam bazı şeyler hoşuma gidiyor, nefsim istiyor, zaten nefsim bir türlü inanmıyor. Onun bir şeyler istemesi olacak. Böyle olduğu için zaten bu dünya imtihan dünyası. Yoksa herkes doğru olsa, herkes dürüst olsa, şeytana ne lüzum var? Cennet cehenneme ne lüzum var? Ama benim okumamda, benim makamım, mevkim, param, eşim, şuradaki yazlığım, şuradaki arabam, bunların hepsinin geçici olduğunu düşünecek ve ona göre hayatına devam edecek kul. Rabbimizin buyurduğu gibi. Hayır, siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Oysa ki ahiret daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Hayır, siz şu çabuk geçen dünyayı seviyorsunuz ve ahireti bırakıyorsunuz. Bunlar şu çabuk geçen dünyayı seviyorlar da önlerindeki ağır bir günü bırakıyor, ihmal ediyorlar buyurulmuştur. Bu afetten de Rabbimize sığınıyoruz. İşte Kur'an-ı Kerim'de insanın tanımlamalarından 5 tanesini bir kez daha hatırlamış olduk. Belki biliyorduk bunları ama tekrarında büyük faydaları vardır, unutmayın. Bu vakti bizlerle paylaştığınız için size teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Allahu Teala'dan cümlemiz için hayırlar buyurmasını, anlattıklarımızdan dersler çıkaran ve hayatında uygulayan o bahtiyar kullardan olmanızı Rabbimizden niyaz ediyoruz. Haftaya Cuma yine bu saatlerde buluşmak ümidiyle. Eleştiri, öneri ve yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda her hafta yayınlanan bu YouTube programlarımızı size hatırlatan WhatsApp hattımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Cep telefonunuzun WhatsApp uygulamasından bu bildirimleri almak istiyorsanız, sizinle paylaşacağımız cep telefonu numarasına Evet yazmanız yeterlidir. Bildirimler otomatik olarak programların bir saat evvelinde sizinle paylaşılmaktadır. Hepiniz Allahu Teala'ya emanet olunuz. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Elhamdülillah ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve nebiyyina Muhammed.